Sağlık turizmi yapan firmalar için internet sitelerindeki müşteri yorumları çok önemlidir. Biz tüketiciler olarak genelde başka müşterilerin deneyimlerine çok önemseriz. Bu e-ticaret sitelerinde de böyle, hizmet sektöründe de böyle. Dolayısıyla biz müşterilerimize mutlaka bir müşteri yorumları sayfası, Google yorumlar sayfası, Trustpilot sayfası gibi sayfalardan aldığımız verileri potansiyel müşterilerimize göstermemiz gerekiyor. Bu bize ne fayda sağlar? Öncelikle görünür olmamızı sağlar, güven elde etmemizi sağlar ve gelir elde etmemizi sağlar. Bunun için Google Business'ı, Trustpilot, YouTube veya Instagram'dan müşteri deneyimini bir video şeklinde hazırlayabilir veya müşterinin direkt kendisinden bu deneyimi aktarmasını isteyip internet sayfalarınıza koyabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.